Kha'Zix'i ben teklerim herhalde. Aynen tekledim.
おいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、どけもども。おいおいおい。
Oyun bitiren invade. Oo, totemden sonra her şey bitti.
Kim attı onu?
Katarina attı gibi az. Çünkü totem atıldı durdu.
Abo katı atmış aynen.
Bunlar bir yerde pusuyordur bay. Daha arkadan geçiyor.
Geç kaldım ya.
Aha tuttu.
Helal.
Ben aldım FB'yi. Allah'tan skill açmadıydım da double açıyordum ara yerde. Benim red almış. Sene gelebilir, dikkat et, tapını temizleyip de.
Uf. Bayağı iyi vurdum.
Blue'yu almadan sene gelebilirim ben direkt. Aşağı gitmeyeceğim hiç.
Olur olur. Ah be, Q kaçırdım. Güzel dodge attı ya.
NT. Katarina da var aslında, dive atabiliriz.
Hala burada ya.
Geliyorum. Kendim gene kesebiliyor olmam lazım benim onu. Minyon çok şöyle yapalım. Dikkat et. Ah, çok kötü oldu bu ya.
Bu adam faker herhalde.
Minyon çok olduğundan öyle oldu. Minyon kuleye bir dayansa. Ben 3 level oldum. 3 levelim gerçi, adam beni keser de. Q atamadım 500 tane minyon olduğu için.
Ben de kaçırdım orada ya.
İyi Kha'Zix oyunu bilmiyor. Allah'tan benim bot side'ıma girmemiş. Bir girse oyun bittiydi yani. Flash attı.
Aga ne oluyor sana aga?
Oha lan, tek yedim.
Bir fıçı tutturdu, öldüm direkt ya. Bir tane yamuk bir itemi var.
Ben alamet almaya başladım bakalım. Alamet aldım da sene gelir enlerini keser açarsak şey yaparız. Tap alırız. Kata bir kill aldı. Oha. Drake'i de alıyorlar. Böyle böyle takımlarla gelin bize ya.
<laughs> Azıcık da biz çaba sarf etmeyelim.
Aynen öyle. Bir kere de bizi taşısınlar dayı.
Şura pink attı herhalde. Pink ward kendiliğinden kırıldı çünkü. Kha'Zix geliyor. Bir sütüne bayılırız yani.
Atlas'ın E'si. Bak yine Q kaçırdım ya. Q kaçırdığım için öldüm. Hadi.
Öldüremeyecek miyim onu?
İyi sattı.
Gelen yok ya bana. Bir plate alıp da tam olmazsa. Kha'Zix de öyle ya, risk atmak istemedim. Biri mi geliyor bana?
Sen
Totem at. Katarina gank yeme, ben ne yapayım de. Villada mı gank atalım yani? Havuza basar kaçar gider.
Sen gayet de öne geçtin bu arada. 1, 3 tane, 4 tane plate aldım.
Aynen öyle.
Daha ne yapacağım?
Bunu kulenin altına bir atalım. Bottan da plate kazıyoruz baba. Oo. Bir Q'yu onu da bayıldırırız. Ölme işte kanka onu.
Ya vallahi yeter ya. Fıçınla da sana da başlayacağım.
Kepini de sikeceğim ama ha.
Sonsuza kadar mı böyle devam edecek acaba? W yetmedi. Öldüm ben de ya. Q tuttur ama Q tuttursam üçünü de kessiydim. Karmada bir hareket hızı var. Çıt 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 yapıyor sanki araba sürüyor.
Karma güçlü support. Çarın her şeyi var.
Drake almamız lazım ya.
<laughs> Aha.
Aha. Çok güzel be. Mahvettin ultiyle.
Bu kadar. Şu damage'e bir bak ya aman.
Nere dileniyor acaba ya? Karma her yerden çıkıp bozuyor ki beni.
Aa, cana bak.
Canlara bak, kavayı yersin ya.
Canlara bak. Ya ben Vlad'dan tek yiyorum ya. Q'su 500 vurmuş. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bir daha karmaya Q denemeyeceğim. Tutturamam çünkü. Bir kere tutturdum. Ayrı tutma ara.
20 saniye beklesek direkt win.
Kata da orada öldü. Vlad Morgana ile şeye bir giriyor. Jinx'e tek atıyor zaten.
Vlad niye o kadar vuruyor ya?
Kha'Zix'i ben teklerim herhalde. Beri gelirse. Aynen tekledim.
Çok iyi be.
GP de bana bu arada varil tutturmaya çalışıyordu. Denk getiremedi. Çok güzel.
Ben botu pushlayacağım.
Kararmayla oynamayı da özlemişim ya. Çok vuruyor.
Baron'da olabilirler mi?
Bir ihtimal. Ya şu adama ben salak mıyım da Q tutturamam. Güzel.
Twitch yok. Büyük ihtimal bende ya. Bir çıksın da tekleyeyim.
Ha buradaymış. Ultisini attı. İyi, Twitch'in ultisi de yok. Fight <laughs> kazanma potansiyellerde bir de. Lee Sin'e ulti mi açılır mal?
İzle, teki izle.
Oo, izledim. Görmez olaydın.
Adam tek attı. Ben şurada E bastığımda adam düz gitmiş. Bana geliyor sandım. Orada bir kopluk.
Flash'ım, ultim, her şeyim var benim de adamı kicklerim.
Ultimi 15.
Öldürdüm ben bunu. Çok güzel. Devam devam bitti. <laughs> O da sattı.
Aa bitmiş bitmiş. Nexus'a Nexus'a. Ah.
Ne yapacağımı şaşırdım. Ortada kaldım, bağladılar da minyon da bloklar beni.
Ya aman. Yine araya kaynadık.
Kha'Zix var şurada. Kha'Zix harbiden yerlisi yani bu elonun.
Gitti.
Oynayışlara bak.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
All around my room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。